Arkadaşlar, annem uyurken konuşuyor.
Ya ya ben gelmiyorum ya.
Şimdi birkaç tane soru soracağım. Bakalım cevap verecek mi? Anne!
Hmm.
Anne, dört artı dört kaç eder?
Ne diyorsun ya?
dört artı dört kaç eder?
Ne diyorsun sen?
dört artı dört diyorum.
Ne bileyim ben ya.
Nasıl bilmiyorsun ya? Neyse. Sıradaki soruyu sorayım bari. En hızlı koşan hayvan hangisidir?
Ben.
<laughs> Sen hayvan mısın? Anne hayvan.
Hı?
<laughs>
Ne yapıyorsun Eyüp sen?
Sen hayvansın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Sen hayvansın.
Ne?
Sen hayvan mısın?
Ne hayvanı ya?
<laughs>
<coughs>
Düzünü diyeceğim, İncin sen de sözün düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen. İncin sen de sözün düzünü diyeceğim. İncin sen de sözün düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen. Acayip hayvanlara benzirsen. Acayip hayvanlara benzirsen.